Kedilerin mırıltısı sadece hoş bir ses değildir, insan sağlığı üzerinde bilimsel olarak kanıtlanmış güçlü etkileri vardır. Mırıltı frekansları genellikle 25 ile 150 Hz arasındadır ve bu aralık, insan vücudunda doku iyileşmesini ve kemik onarımını destekleyen bir titreşim aralığı olarak bilinir. Bu nedenle kedilerin yanında zaman geçirmek, stres seviyesini düşürür, kalp ritmini yavaşlatır ve sakinleşmemizi sağlar. Araştırmalar, mırlama sesinin kortizolü yani stres hormonunu azalttığını, buna karşılık oksitosin gibi mutluluk ve bağlılık hormonlarını artırdığını gösteriyor. Bu da kişinin daha huzurlu, daha güvende ve duygusal olarak daha dengeli hissetmesine yardımcı oluyor. Ayrıca kedilerin mırıltısı, kan basıncını düzenlemeye, kaygıyı azaltmaya ve hatta uyku kalitesini artırmaya bile katkı sağlayabilir. Kısacası, bir kedinin kucağınıza yatıp mırıldanması aslında minik bir doğal terapi gibidir. Sessiz bir iyileştirici, küçük bir dostun kalbinden gelen.